Türkiye Lider Marka Ödülleri törenine hepiniz hoş geldiniz.
Yılın çıkış yapan ilan sitesi ödülü. iki bin on dokuz yılında Türkiye'nin en yeni ilan sitesi olarak yola çıkan satış garanti nokta com ödülün sahibi. Şirketin adına ödülünü almak üzere Genel Müdür Emre Yavuz'u sahneye davet ediyoruz.
Emlak ve vasıta arayanları ihtiyaçlarına en uygun güncel ilanlarla hızlı ve kolay bir şekilde buluşturan satış garanti nokta com Türkiye genelinde her geçen gün büyümesine devam ediyor. Tebrik ediyoruz.
Ben mikrofonu vereyim, ödülünüz bende.
Hoş geldiniz.
Muhteşem bir organizasyon. Öncelikle bu özel gecede lider marka yöneticileri ile birlikte olmaktan mutluluk ve heyecan duyuyoruz. Çabalarımızın bu ön, ön, özel ve güzel, anlamlı ödülle de taçlandırılmasından dolayı çok gururluyuz. Çok teşekkür ediyoruz. Bu ödülümüzü,
Biz de.
Tebrik ediyoruz.
sağ olun. Bu ödülümüzü ekibim ve aynı zamanda bizlere değer katan üyelerimiz adına alıyorum. Bizlere bu ödülü layık gören jü-, sayın jüri üyelerine çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar ve iyi eğlenceler diliyorum.
Tebrik ediyoruz.
Biz de tebrik ediyoruz ve kutluyoruz.
Hemen fotoğrafımızı da alalım ödülünüzle.
Bir hatıra fotoğrafı rica ediyoruz.
Alkışlarla uğurluyoruz.
Alkışlarla yerinize uğurluyoruz. Çok teşekkür ederim.